Din bir vicdan işidir diyen kimse küfre girmiş olmaz mı? Bu da bu asrın modasıdır. Fransız ihtilali kebirini müteakip hem Hristiyanlık aleminde hem de bizim Karbonari şairler vasıtasıyla alemi İslam'da, hususiyle payitaht ve hilafet mahalli olan İstanbul'da bu türlü fikirler intişar edince bütün alemi İslam'da da makes buldu. Din bir vicdan işidir. Kimse kimsenin dini kanaatına karışmamalı, ilişmemeli. Bu mesele bir yönüyle doğrudur. Bir dindarın dindarlığına kimse müdahale etmemeli. İşte bu noktada doğrudur. İnsanın dini hayatına müdahale edilmez. Ama din dediğimiz şey, bir insanın Allah'ın ve Resulullah'ın bütün emir ve fermanlarını dinleme mecmuasından ibaret ise şayet, benim Allah'a imandan başımı örtmeme kadar, kılık ve kıyafetimi kendim seçmeme kadar, çocuklarımı istediğim gibi yetiştirmeme kadar bunlar benim dini hayatımdır. Ve bu dini hayatım benim vicdanımın işidir. Buna müdahale eden de katmerli yobazdır. Bu manada doğru. Ve onlar gidiyorlar kef altına. Ama bir manada kimse kimseye dini meseleleri anlatmayacak şeklinde alıyorlarsa yine tenakuz içindeler. Çünkü esasen ben dindar olmam için de aynı zamanda dinimi anlatma meselem de vardır. Benim müminliğimin muktezasıdır esasen dini hayatımı anlatmak. Yani Allah Celle Celaluhu bana namaz kılacaksın, oruç tutacaksın, zekat vereceksin, hacca gideceksin, beni anlatacaksın, peygamberimi anlatacaksın, Kur'an'ı anlatacaksın diyor. Demek ki anlatmak benim dini hayatımın içine giriyor. O zaman bu da bir bakıma benim vicdanımın işidir. Bir yönüyle böyle mesele. Demagoji yapıyorlar tabii. Bir yönüyle de esasen bu gayreti dini açısından. Başkaları dinsizliklerini neşrederken ben dinimi neşretmeyecek anlatacağım, bu dinime karşı ihanet ve hiyanet olur. Ben gökten inen, arşı ferşe bağlayan, insanların eline uzanan ve tutanı, âlâ-i illiğini insaniyete çıkaran, Kur'an-ı Mucizül Beyan ve ondan lem'an eden hakikatları Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin söz ve beyanlarını anlatmayacağım. Bu benim dinime karşı hiyanet, dinime karşı ihanetimin ifadesi olur. Bidayette Resul-i Ekrem aleyhissalatu vesselam, Kur'an'ın kendisine bir düstur çizmesiyle lekum dinukum veliye din buyurmuştu. Kur'an'ın düsturu olarak. Sizin dininiz size, benimki bana demişti. Bir bakıma böyle laik bir anlayış ifade ediyor gibiydi. Ama bu ayet nazil olduğu zaman Mekke-i Mükerreme'de Müslümanların sayısı 5'i 10'u geçmiyordu. 2-3 el parmağı sayısıydı.
Din doğru, inanmada, inançta, izanda bir vicdan işidir. Fakat aynı zamanda bu inanılan şey neşredilmesi, tebliğ edilmesi gerektir. Mümin bütünüyle dini omuzlarına aldıktan sonra başkalarına neşredecektir. Yalnız mevcut mer'i anayasa 19. maddesi bu mevzuda bir kısım ahkam getirmiş ve bu ahkamdan 163. maddeyi istinbat etmiş, ceza kanunu vazı, dini propaganda yapmayı, propaganda yapmak suretiyle şahsi nüfus temin etmeyi, dini neşretme mevzuunda bir araya gelme, bir cemaat teşkil etmeyi ve sonra bu cemaatin içine girip hizmet etmeyi yasaklamıştır bu kanun. Yani sen dinini neşredemeyecek, anlatamayacaksın. Fakat ayrı bir tenaküzdür. Yine devlet belli kanunlara dayalı olarak bir diyanet müessesesi meydana getirmiştir. Bu diyanet müessesesinin vaizleri vardır. Bunlar bütün camilerde, kürsülerde dini anlatırlar, diyaneti anlatırlar. Şeriatın usul ve furuğunu anlatırlar. Yani kanunun yasakladığı şeyi, propagandayı yaparlar. Bu da ayrı bir tenaküzdür esasen. Niçin o korukluk oraya konmuştur? Korkuluk gibi. Ne için bu böyle yapılmaktadır? Bunu soracak kimse de yoktur. Kanunun sırrına kimsenin aklı ermez, kanun vazının aklına kimsenin aklı ermez. İlerideki idrakli bir topluluk, basiretli bir topluluk, kanunlardan bu tenaküzleri, daha doğrusu tenaküzlü kanunları bertaraf ederek birbiriyle mütenakız düşmeyen ahkamı getirecek, beşer aradığını bulacak ve huzura erecektir.